Söyleyip durdum defalarca. Karanlıkları sevmiyorum. Sevmiyorum karanlıkları. Sevmiyorum. Puşlar karanlıklarda birleşiyor. Gün kalleş karanlıkta tutuluyor ve bu yüzden, sırf bu yüzden yudum yudum içiriyorlar bize açlığı ve ölümü. Nedir senin bu gözlerindeki kin deme bana. Tabii ki kin dolu bakarım karanlığa. Yıllardır karanlıklara hapsedilmişim, kan kusmuşum, kusturulmuşum karanlıklarda. Dibi görülmez hücrelerde günlerce aç susuz sorgulanmış bedenim, elden ele günlerce. İşkence tezgahlarında dolanmış, dolaştırılmış karanlıklarda. Falaka, Filistin askısı, elektrik şoku ve daha ne varsa karanlıklarda bedenimle tanışmış. İşkenceciler karanlıklarda insan onuru, onuruyla oynamış. Kara, kapkara hücrelerde. Üstelemeyin, sevmiyorum karanlıkları. Ay tutulunca korkarım. Kanımı karanlıklarda akıttılar caniler. Halk düşmanları, hala akıyor kanım. Afrin'de, Şengal'de, Dersim'de, Nusaybin'de, Şırnak'ta. Dün yapılanı unutmamışsa insanlık, hafızalardan silinmemişse bugün, tarih doğrular beni. Pusuların zemini karanlıklardır. Yıllardır karanlık güçler değil mi acıyı, sefaleti kader diye dayatan biz halklara? Dedim ya, karanlıkları sevmiyorum. Sevmiyorum karanlıkları.